Deprem bölgesine neler gönderilir? Deprem bölgesine ayni ve nakdi yardım yapabilecek durumda olan vatandaşların bölgede zor durumdaki vatandaşlara yardım göndermeleri büyük önem taşıyor. Isınma malzemelerinden yiyeceğe, çadırdan sobaya, bebek bezinden hijyen ürünlerine kadar birçok malzemeyi ihtiyaç olan bölgeye gönderebilirsiniz. Göndermek istediğiniz yardım malzemelerinin yeni ve kullanılmamış olması gerektiğinin de önemli altını çizmek istiyoruz. İşte yardım amaçlı deprem bölgesine gönderebileceğiniz ihtiyaç duyulan malzemeler. Elektrikli ısıtıcı, çadır, büyük küçük tüp, odun, odun sobası, kömür sobası, cep ısıtıcısı, powerbank, jeneratör, çocuk ve erişkinler için mont ve yağmurluk, kadın erkek iç giyim, çorap, eldiven, bere, kadın erkek ayakkabısı, kadın ve erkek poları, içlik, mevsime uygun her türlü giyim eşyası, uyku tulumu, yastık, yorgan, battaniye, tek kullanımlık tabak, bardak, çatal, kaşık, tava, kettle, su, ekmek, hazır ve konserve gıdalar, kuru gıdalar, kuru yemişler, çay, kahve ve kutu içecekler. Hasta bezi, bebek bezi, bebek maması, biberon, emzik, sabun, dezenfektan, tuvalet kağıdı, ıslak mendil, hijyenik pet gibi hijyen malzemeleri ve kişisel bakım malzemeleri ve evcil hayvanlar için mama. Yardımları resmi kurumların yetkililerle işbirliği içerisindeki sivil toplum kuruluşlarının, vakıf ve derneklerin, belediyelerin, valiliklerin kampanyaları aracılığıyla ulaştırmak, ihtiyaç sahiplerine destek olmanın çok daha verimli bir yolu. Böylelikle yardımlar deprem bölgesindeki yetkililerle koordine bir şekilde doğru noktalara ulaşabilir. Destek verilecek kampanyanın ihtiyaç listesi dışına çıkmamaya özen göstermelisiniz. Ayrıca yardım kolilerinize deprem bölgesine gönderilemeyecek malzemeler eklemek, yardım çalışanlarının işini zorlaştıracak, mağduriyetlerin artmasına neden olacaktır.